Evet, herkese merhaba. Burası Kanada'da ilk kaldığımız ev. 2 hafta kalacağız.
Merhaba arkadaşlar. Bakın ben bir tane özel bir yaprak buldum. Çiçeğin yaprağı. Bunu hatıra saklayacağım.
Tamam. Şimdi burada 2 hafta kalacağız. Bu tarafta yan komşu.
Arkadaşlar dokunsanıza yaprağı çok yumuşak. Gelin gelin.
Evet, böyle bodrum katı. Ama çok güzel, tertemiz. 2 tane odası var.
Bakın gelin gelin bakın.
Onu sonra göstereceğim.
Bak, bir şey söyleyeyim. Şimdi buna bu yaprağa dokunabilirsiniz.
Dokunuyorum. Şimdi etrafı gösteriyorum. Asya size anlatacak.
Evet.
Evet, etrafta neler görüyorsun Asya?
Etrafta taşlar görüyorum arkadaşlar. Bu taşlarla çok güzel böyle oyunlar oynanabiliyor etrafta.
Sonra burada böyle güzel çiçekler var.
Sonra bir de burada çiçekler var. Bazı çiçekleri şey yapıp üfürebiliyoruz.
Burası bahçesi. Üfürme çiçekleri var.
Böyle. Arkadaşlar bakın çiçek üfüreceğim.
Gel bakalım buraya, üfle bakalım. Üfle şu tarafa doğru.
Evet arkadaşlar.
Şu tarafa doğru üflersen. Evet, ev bu. Göstereyim, evi de göstereyim. Evet.
Hay.
Ev bu. Üst katında ev sahibi kalıyor. Evet.
Tamam.
Sen anlat, ben seni çekeyim, tamam.
Tamam. Bak burada böyle çiçekler var arkadaşlar. Bak böyle böyle yapabiliyorsunuz.
Evet, burası bahçesi. Şöyle bir şey var. Şurada da bir ev var sanırım ya da kömürlük gibi bir şey de olabilir. Burayı bilmiyorum. Burası bizim bahçe. Böyle dönebiliyorsun. Bu bizim ev sahibinin kızının kaldığı yer. Burada küçük bir çocuk var annesiyle. 3 yaşında çocuk. Erkek çocuğu. Asya ile tanıştılar. Ona bisküvi verdi. <laughs> Ama pek bisküvinin tadını beğenmedi Asya. <laughs> Çok şekerli olmadığı için pirinçten yapılmış. Asya'cığım neredesin? Şimdi diğer tarafı, evin ön tarafına geçeceğiz. Burası arka tarafıydı. Beraber Asya ile ön tarafa geçiyoruz.
Ben en güzel taşları toplayacağım. Bu arada bay bay arkadaşlar.
Bay bay değil, ön tarafını çekeceğiz ya. Devam et. Sen önden yürü, önüne bak, ben seni çekiyorum.
Evet arkadaşlar, güzelce böyle göstereceğim size.
Buradan böyle bir koridor var.
Evet.
Dikkatli, önüne bak. Anneciğim önüne bak. <laughs> Heyecandan arkasına bakıyor.
Arkama baktık.
O yüzden
Evet arkadaşlar.
burada da böyle güzel bir bahçemiz var. Ön tarafta böyle yeşillik.
Bak yine böyle çiçeklerden taşlar buldum.
Şöyle mahalleyi göstereyim.
Bak çok uzun bir tane gördüm.
Bu şekilde.
Arkadaşlar çok uzun.
Evet.
Bağırma ama. Asya'cığım daha <laughs> sabah çok erken. Çok bağırma, tamam.
Bakın yakaladım.
İnsanlar uyuyor.
Çiçekler yakaladım bakın.
Evet, şu an saat 7.30-8 gibi. Asya çığlık çığlığa tabii. O saatin farkında değil. Evet, bu da böyle bir bahçe var önünde. Şöyle şu şekilde. Merak edenler için çekiyorum. Böyle güzel bir ev. Bu da aynen, bu da ev sahibinin evi.
Vancouver.
Kaldığı yer.
Gelin hadi. Gel gel hadi.
Şimdi burayı da evi de çekelim sonra.
Bye bye arkadaşlar.
Böyle bay bay yap. Hadi bay bay yap.
Bye bye.
Şimdi birazcık daha şeyi çekeceğiz. Gel. Lalelerimizi de çekelim. Çok güzel lalelerimiz varmış.
Yani.
Gel bakalım.
Evet arkadaşlar.
İn sen oradan. Şimdi
Gördüğünüz gibi burada da bahçemiz var.
burası da böyle bahçe gibi. Yani yeşillik.
Bak kozalaklar var.
Paso yeşillik yani.
Maşallah kozalak bak.
<laughs> Hava çok temiz. Böyle bizim köyün havasına benziyor Malatya.
Ay bakın. Bakın, bakın kozalak buldum arkadaşlar. Kozalak var.
Malatya'nın havası gibi.
Kozalak.
Kozalaklar var burada.
Kozalak toplayacağım.
Gel bakalım şurada neler varmış. Mahalleyi de çekelim biraz. Gel. Yola çıkma ama gel.
Kozalak toplayacağım.
Tamam gel.
Anne bakın, anne bak anne bak kozalak topladı. Bak kozalak, kozalak topladı.
Bak okul otobüs galiba. Evet çok güzel. At yine. Ellerin kirlenmesin. Asya kozalak toplamış şimdi.
Bir tanesi de bende kalsın.
Tamam. Ama cebine koyma istersen, elinde tut. Cebin kirlenmesin. Yapışkanlı olabilir.
Arkadaşlar artık çok uzağa gitmeyelim. Gel gel.
Çok güzel gitmeyelim ama böyle çekelim bir. Sen kaldırımdan inme, tamam mı Asya'cığım? Orada kal, ben çekeceğim şimdi böyle komple. Bizim ev şurada. Tekrar göstereyim. Evet, kaldığımız ev arka tarafında girişi var. Oradan giriyoruz. Şimdi burası da mahalle.
Hadi gel gel.
Böyle çekiyorum işte. Böyle. Arabalar çift yönde gidiyor şu anda. Şurası ormanlık gibi.
Vancouver.
Gel bakalım ormanlığa doğru gidelim, ne varmış.
Tekrar. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Artık sizi sonlandıralım.
Evet, biraz daha çekelim ormanı, ondan sonra sonlandıralım.
Hayır hayır sonlandıralım.
Sen önden git istersen, ben seni çekeyim. Daha eğlenceli olur. Yeşilliklerde. Şurada şurada. Şuraya doğru gideceğiz.
Hayır hayır. Burada.
Korkma, gidelim. Ben senin yanındayım. Gel anneciğim. Ben gidiyorum çekmeye.
Gel anne.
Sen gelmek istemiyorsan sen bilirsin.
Anne.
Ben biraz ormanı çekeceğim. 48-99 bizim ev numarası.
Bu kadarlık şimdilik yeter. Bir daha çekeriz. Böyle ormana doğru gidiyoruz.
Beni yakalayamazsın ki.
Hava çok temiz. Bulutlar görüyorsunuz.
Hadi gel beni yakalamaya çalış.
Çok güzel.
Yakala, yakala beni.
Yakaladım yakaladım. <laughs> Kaçma kaçma. Gel şimdi. Kaldırımdan inme sakın. Evet. Buradan zaten çok araba geçmiyor da diğer ana caddeden çok geçiyor. Ama tabii Asya bilmediği için.
Yeter artık. Evden çok da şey yapmayalım.
Bir şey olmaz.
Yaklaşmayalım. Uzaklaşmayalım.
Bir şey olmaz. Biraz yürüyüş yapıyoruz tertemiz. Bak evleri göstereyim. Şöyle güzel bir ev buldum. Şunu göstereyim.
Evet arkadaşlar, hadi şimdi sonlandırıyoruz.
Bir saniye dur, evleri göstereyim.
Videoyu sonlandıralım.
Şurada bir tane ev var.
Videoyu sonlandıralım.
Evet. Böyle evler var işte. Evleri bu şekilde. Asya'cığım dur, şu evleri hepsini bir boydan çekeyim. Heh. Böyle.
Hadi gel, hadi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay yap. Bay bay. Mutlu musun Kanada'ya geldiğin için?
Evet. Evet, hadi görüşürüz.
Bugün ilk günümüz sayılır. Dün geldik de çok bir şey anlamadık.
Evet, hadi görüşürüz.
Yorgunduk.
Hadi görüşürüz.
Bugün ilk günümüz sayılır. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
İnşallah sizin de böyle güzel hayatınız olur. Biz şu anda çok mutluyuz. Yeni bir hayata başlıyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.